Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün yemek yapmayı bıraktım, bahçıvan olmaya karar verdim. Meyve sebze yemeği istiyorsam biraz zorluklarına katlanacağım. E, hortumlarımı çektim sulamak için ama yanlış bir taktik oldu. Normalde ilk önce toprağı düzleyip öyle çekmemiz lazımdı. Onu yapmadık, unuttuk daha doğrusu. Şimdi toprağı düzle, düzleyeceğiz. Daha doğrusu düzleyeceğim.
Daha var var arka.
Daha çok yorum var. Evet arkadaşlar, azı bitti, ço çoğu bitti, azı kaldı. Az kaldı yani düzleme işlemimize. Bahçıvancı geldi hanım.
Güzel spor.
Geçen videoda da iyi spor yapmıştım.
Çimleri de babam biçti ama.
Şimdi biçmede ne var ki, ben de biçerim.
Babam duymasın.
Şurayı da bu, bunu da düzeltelim.
Şuran.
Bir şura kaldı, bir de şura kaldı.
<laughs> Bura.
Oraya Allah'ın emri. Evet arkadaşlar, şimdi dikme aşamamıza geçiyoruz.
Bu tarafa ne dikeceksin?
Biber. Keşke yemek yapmaya devam etseydim.
Daha mı kolay?
Vallahi daha kolay yemek yapmak.
Tam dik biraz.
Şurayı da açayım dikeyim. Şunları şöyle bir atayım.
<laughs> Yoruldun mu?
Evet. Fide dikmek bana göre hiçbir şey değilmiş. Ben sadece yiyeceğim.
Ee, e bir daha ne yapacaksın bu sefer de?
Dik, dikici değilim.
Çapaları var. Temizlemesi var.
Ben bence yemek kanalıma geri dönsem daha mantıklı.
E, yo, e, yemek de çekeceksin de bunlar da arada bir değişiklik olsun dedik.
Evet arkadaşlar, şimdi salatalık, salatalıklarımız kaldı. Onları da diktikten sonra işimiz bitecek. Biraz mesafeli dikiyoruz ki salatalıklarımızı zaten uzadığı için sıkıntı çıkmasın diye. Benim de bu halde halim kalmadı.
Yeterli. Deliğe geliyor değil mi?
Geliyor.
Üç tane üç tane dik belki.
Tutar tutar. Tutacağını hiç sanmıyorum da.
Tamam tut.
Evet arkadaşlar.
Belki kuşun kanadı mı kopmuş bu?
Hızlı uçtuğu için. Başlatın hadi.
Hı, başladı başladı Berke.
Ha. Evet arkadaşlar. Değişiklik olsun diye marul ekiyorum. Ekemiyorum yandan. Ekiyorum. Karışık ortaya bir şey oluyor.
Bundan da hayır gelirse.
Gelmeyecek. Arkadaşlar daha önce büyüttüğüm, yetiştirdiğim domateslerim var. Bunları da buraya dikeceğim. Sonra nohutlarımı dikip artık bu seneki dikim ta tarım işini burada kapatacağım.
Sonrasında ne yapacaksın?
Bekleyeceğim, çapalayacağım.
Raş da sana eşlik ediyor.
Aynen öyle.
Neyse birkaç tane tohumluktan çıktı bari.
Benim şansıma çıktı. Bunlar küçük olduğu için bunların hepsini dikeceğim.
<laughs> Tembellik diyorsun yani.
Az çok öyle de diyenebilir.
Bastır bastır dipleri hava almasın. Hı? Öbürlerini de bastır da biraz.
Arkadaşlar şimdi nohut ekeceğim. Geçen sene dikmiştim, ekmiştim. Adam başı üç tane falan çıkmıştı. Evet arkadaşlar, biraz önce kazmamız kırıldığı için buna geçtik, bu kazmamıza.
Atabilirsin belki. O kadar kaldırma. Biberleri kaldıracağım.
Şimdi bir avucu aldım. Şöyle serpiştireceğim.
Çok atma. Ha. Tamam öbür tarafa da at. Tamam. <laughs>
Bol bol çıksın.
Allah.
Bazıları fos oluyor.
Ha.
Ben kapatırım burayı.
Tamam. Tamam tamam fazla irde. <laughs> Tamam arka tarafına doğru da git. Şu, içeriye gir. Arka tarafını da yapsana kazmanın. Hı. Öbür. Öbür. Hı.
Ben bunu kürek, kürekle yapsam ne var ki?
Şöyle yan taraftan aç. Karşıdan açsana.
Çok fazla derin olması <laughs> gerekmiyor.
Karşıdan açsana. Karşı daha yumuşaktır.
Evet arkadaşlar, sağlıkla yemek nasip etsin Allah. Herkesin şeker bayramı mübarek olsun. İnşallah seneye büyüklerimizle kutlayacağız. Kazma da bana çok yakıştı. <laughs> Artık her videoda böyle çıkmayı düşünüyorum. Bir dahaki videom çok enteresan olacak, <laughs> tuhaf olacak. Beklemeden kalın. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Mutlu olun, evde kalın.